Bey, başlayalım yavaş yavaş.
Bence başlayalım Eren Bey.
Tamam. Tekrardan herkese iyi akşamlar diliyorum. Bu toplantının amacı BTB'li peyzaj mimarlığı ofislerinin ya da peyzaj mimarlarının sorunlarıyla ilgili konuları dile getirmek. Bu anlamda ben açılış konuşmasını yapmak üzere Murat Bey'e veriyorum. Başkanımız Murat Bey'e veriyorum sözü. Buyurun Murat Bey.
Öncelikle herkese iyi akşamlar. Bu akşam vaktinde meslek için bir aradayız. Güzel şeyler yapmak için bir aradayız. Bu BTB olayı maalesef yıllardır bizim oda olarak yakından takip ettiğimiz bir konuydu önceden. Oda olarak da çok çözemediğimiz bir konu. Özellikle haksız rekabet noktasında, işte imar yönetmeliklerindeki pozisyonu noktasında vesaire. O nedenle de BTB'li üyelerimiz ile böyle bir toplantı yapma ihtiyacı hissettik. Eminim ki bu toplantının yapılması noktasında özellikle sizler de memnunsunuzdur diye düşünüyorum. Bu nedenle herkese saygılar sunuyorum. Toplantının başlaması noktasında hepimiz heyecanlıyız. Tabii ki fikirlerimiz önemli, hepimizin fikirleri. Ben konuyu Buğra Bey'e aktarayım. Devamında toplantımıza başlayalım.
Teşekkür ederim. Herkese hoş geldiniz diyerek başlamak istiyorum. Özellikle bu toplantıyı yapış amacımız bundan sonraki çalışmalarımızda, gelecek 2 yıl boyuncaki çalışmalarımızda bize yön verecek kararlar da almak doğrultusunda bu toplantıyı yapma ihtiyacı duyduk. Bugüne kadar BTB olarak İstanbul Şubesi'ne yapılan başvuruların sayısı 70'e yakın bir şey var. 70'e yakın bir ofis BTB'li olmayı tercih etmiş. Ve bu doğrultuda aslında önümüzdeki dönem, özellikle bu 2 yıl belediyeler, özel sektör vesaire zor bir dönemden geçiyoruz. Bu dönemde hep birlikte yapabileceğimiz şeylerin altlığını oluşturmak adına sizlerin de fikirlerinizi almak istedik. Tabii mesleğimizin ve özellikle bazı bölümlerinin mesleğin ciddi problemleri var. Sizleri de dinleyerek aslında çalışmalarımıza yön vermenizi istedik. Proje ve yarışmalarla ilgili bir komisyon da oluşturmaya gayret ediyoruz. Önümüzdeki günlerde bunun duyurusunu da yapacağız. Bu toplantıya katılan veya çevrenizdeki meslektaşlarımızdan bu komisyonda da birlikte çalışabilmek adına gönüllü olmalarını rica ediyoruz. Hep birlikte bence bazı şeyleri daha kolay yapabiliriz. Teşekkür ederim.
Bu anlamda sorunları ve karşılaşılan problemleri dinlemek üzere herkese yaklaşık olarak 3'er dakikalık başlangıç için bir söz hakkı vermek istiyorum. Semra Hanım, isterseniz sizden başlayalım. Sonrasında devam edelim.
Merhaba, herkese iyi akşamlar. Valla benim şöyle söyleyeyim, son zamanlarda büro tescil belgesini kullanacağım çok işte çıkmıyor. Kentsel dönüşüm projeleri dışında pek gelmiyordu ama genel problemimiz bir alt limitin olmaması, proje limitlerinin olmaması, çok düşük fiyatlara projelerin çizilmesi. Tabii sadece onaylı projeler değil, onaylı olmayan bir sürü projeler de çiziliyor şu anda piyasada. Orman mühendisi, orman endüstri mühendisi, bir sürü meslek gruplarından çizim yapılıyor ve hiçbir şekilde denetlenmiyor maalesef. Bir tek onlarla ilgili konuşabilirim. Onun dışında çok fazla büro tescilinde kullandığım biri değilim açıkçası. Kısaca böyle özetlemiş olayım.
Peki, teşekkür ederiz. Nihal Hanım, siz de devam edelim isterseniz. Sesinizi açıyorum. Sesinizi açabilir miyim?
Duyuluyor mu?
Şimdi geliyor sesiniz. Buyurun.
Herkese iyi akşamlar diliyorum. Toplantımız inşallah hayırlı güzel şeylere sebep olacaktır, inanıyorum. Ben de Kartal'da, Maltepe'de yoğun çalışan ruhsat projeleri üzerine çok fazla projesi onaylanmış firmayız. Odayla da işte Maltepe Belediyesi'nin oda onayından dolayı çok da haşır neşirim. Her proje için ayrı ayrı biz odaya geliyoruz. Ama hangi sorunumuzdan başlasam bini bin para, yani çok fazla ruhsat sorunlarımız var. Ve ben bunlara çözüm olacağını ve çok inanıyorum. Bu yönetimle birlikte de güzel şeyler olacağına inanıyorum. Yani söyleyeyim, az önce Semra Hanım da dile getirdi. Bir kere hiç hakkı olmayan, çok dip fiyatlar, çok büyük haksız rekabetler. Birinci sırada bu var. Yani inanın söylesem çok komik, komik rakamlar. Hiç bırakın bu işi falan dersiniz. Buna sebep olanlar, işte bu nasıl bir sistemde yürüdüğünü ben çok iyi biliyorum ama hiçbir zaman bir çözüm bulunamadı buna. Yani kanıtlı, ispatlı her şey. Ama bir çözüm bulunamadı. Çok fazla haksız, Kartal ve Maltepe bölgesinde çok hakim, çok fazla haksız rekabet var. Şöyle, biliyorsunuz ruhsat projeleri, biz ruhsat eki içerisindeyiz. Bir statiktir, işte asansör projesi, bunların içinden geçer. Oradan peyzaja gelemiyor, biliyor musunuz? Öyle bir sistem kuruldu. Bir gruplaşma. Statiği aşıp da peyzaja gelemiyorsunuz. Bunu da çok dillendirdim. İşte büro tescil biraz bizi koruyor ama onda da imza alınıyor. İmza ile işlemi çözebiliyor. Yani statikçi arkadaşlardan peyzaja sıra gelmiyor. Onlar kendi çiziyor ve onaylattırıyor birisinin imzasıyla.
Böyle haksız rekabetlerimiz var. Bunların acilen çözüm bulması gerekir. Fiyatlar buna göre yani hiç hakkı olmayan fiyatlar.
Peki, teşekkür ederiz.
Çok var ama ben arkadaşlarım tabii.
Uğur Bey, size dinleyelim.
Merhabalar, herkese iyi akşamlar. Şimdi ben 3 senedir bu BTB belgesini alıyorum. 3 senede de herhalde bir kere hatırlıyorum bir şehir plancılarıyla alakalı bir iş vardı. Bunun haricinde bir de bir proje çizdik. Bunun haricinde yani aslında projeyle imza arası bir şeydi. Açıkça ve net söyleyeyim size. Belli bir bedel karşılığında imza attık gibi bir şey oldu. Bilmiyorum, içinizde de muhtemelen böyle yapan var mıdır yok mudur bilmiyorum. Şimdi benim açıkçası birkaç tane hani odaya soracağım bir şey var. Hani odadakilerin de bunu bilip bilemeyeceğini bilemiyorum açıkçası. Sonuç olarak herkes taraftan da yeni. Şimdi Anadolu yakasında ya da Avrupa yakasında şimdi toplamda kaç tane hani proje yapılmış? Yani BTB ile veya son 2 senedir ya da son 3 senedir veya son bu sene içerisinde. Bunu hani bir sayısını vesairesini bilebiliyor muyuz bir öncelikle? Ve odaya gelip bu onaylanıyor mu? Bir kere bunu hani açıkçası öğrenmek istiyorum. Hani nasıl öğrenebiliriz bilmiyorum açıkçası. Diğeri de hangi işte firma kaç tane iş yapmış BTB üzerinden? Hani buradan da şey çıkabilir. Şimdi az önce Nilay Hanım'ın bahsettiği o hani haksız rekabet mi değil mi filan, hani belki buradan algılanabilir, belki çözülebilir. Yani bu benim fikrim. Hani atıyorum bir firmaya çok gidiyorsa muhtemelen bir şey vardır. Ya çok farklı bir yöntem uyguluyordur. Belki bize de bir fikir verir. Ondan sonra. Bir de belediyelerden de BTB ile alakalı işte odaya mesela dönüşler vesaireler nasıl? Hani bir işte kaç tane projeyi onaylıyor işte vesaire. Bunların bir geri bildirimi bir şey var mı? Bunlarla alakalı hani bir bilgi alabiliyor muyuz? Ondan sonra bir de yanlış hatırlamıyorsam, şimdi Nilay Hanım'ı tabii ekranda görünce ben şey yaptım da, şimdi biz bir odada en son bir yanlış hatırlamıyorsam bir yemek veya bir toplantı bir şey vardı ya da yılbaşı yemeği filandı. Orada zannedersem görüştük. Yani bir muhabbet etmiştik, öyle hatırlıyorum. Bu BTB üzerinden bir proje müellifi konusuyla alakalı bir şeyden bahsetmişti. Orada da belediyeler bir para ödeyip yani istediğiniz belediye ya da herhangi bir belediye para ödüyorsunuz filan gibi bir şey söylemişti ama konuya çok hakim değilim.
Hani bunu da hani bana anlatabilirseniz ya da bilen varsa biz gidip belediyelere, yani İstanbul'daki bütün belediyelere ya da istediğimiz belediyeye gidip para mı yatıracağız? Oraya bir üyelik tarzında bir şey mi yapmamız gerekiyor? Bu proje müellifi olma olayını anlatabilirseniz, hani bilen kim varsa ya da işte odada bununla alakalı bize bir hani nasıl bir yol açacak? Bunlarla alakalı hani merak ettiğim şeyler var. Çünkü ben BTB'ye bir şekilde yıllık şeyimi yapıyorum ama hani bunun üzerine de bir şey yaptığım da sayın söylenemez. Hani uğraşmıyorum da açıkçası ama bir kanalda buradan olur şeyiyle açıkçası şeyimiz var.
Hı hı. Hı hı.
Ama bir gelişme daha görmedim.
Dilerseniz şöyle yapalım Uğur Bey. Bu sorularınızı biz not alıyoruz. Cansan da not alıyor. Ben de not almaya çalışıyorum.
Tamam.
Herkese söz verdikten sonra bu sorular üzerinden devam edelim. Teşekkür ediyorum.
Tamam. Tamam, sağ olun.
Hayriye Hanım, sizi dinleyelim. Sesiniz gelmiyor şu anda Hayriye Hanım. Sesinizi açabilir misiniz?
Şu an geliyor mu?
Geliyor. Buyurun.
Peki, teşekkür ederim. Öncelikle yeni yönetimi tebrik ederek başlamak istiyorum. Başarılar dilerim. Mesleğimiz adına çok verimli, güzel günler olsun.
İnşallah.
Benim BTB ile daha yeni tanıştığımı söylemem gerekiyor. Çünkü bu zamana kadar yaptığımız hiçbir projede böyle bir şey gerekmemişti İstanbul'daki yaptığımız çalışmalarda. Fakat bir ay önce bir İzmir Belediyesi ile yeni bir ihalemiz söz konusu oldu ve orada BTB gerekiyordu. Dolayısıyla hani kurumların bir an önce bunları hani ciddi şekilde bizlerden istemesi gerekiyor. Daha çok meslektaşımızın BTB'li olması ve bu kapsamda bir standardın yavaş yavaş oluşmaya başlaması için. Ben şu an yurt dışında bulunduğum için seçim döneminde de sizlerle beraber olamadım. O açıdan bu konuda hani ne tür söylemler vardı, ne tür planlar vardı tam bilemiyorum. Fakat hani eğer şeyse yapılacak bir çalışma varsa ivedilikle bu BTB konusunun resmi özellikle kamu için çalışan arkadaşlar da hani şeyler, yani kamunun bu konuda daha hassas davranmasını sağlayacak mekanizmalar geliştirmemiz gerekiyor. Dediğim gibi hani çok daha yeniyim BTB konusunda, zaten ofis olarak da çok yeni bir ofisiz. Daha önce daha farklı bir mekanizmayla projelerimi üretiyordum İTÜ üzerinden. Ben daha çok sizlerin deneyimlerinizi dinlemek, daha da fazlası hani odamızın bu BTB'yi daha ciddiye <laughs> alması konusundaki stratejileri nedir, neler düşünüldü yeni yönetim tarafından onları dinlemek için gelmiştim. Bir deneyimimde yani bu şeyler yaklaşık maliyetler hesaplanırken odanın cetveli üzerinden çıkan şeylerde hani bazı işlerinizi daha güncel yeni konular, peyzaj mimarlarını ilgilendiren yeni konularla ilgili başlıkları içermediğini görüyoruz. Hani hangi sınıfa giriyoruz aslındayı tamamen hani idareyle sizin aranızdaki pazarlığa bağlı aslında. Daha tanımları daha artırılabilir, daha güncel konular çok daha spesifik eklenebilir.
Onu önermek istiyorum. Bir de tabii ki alt limitler olarak çok da düşük olduğunu da söylemek istiyorum. Yani yeni dönemin maliyetleri, geldiğimiz ekonomik durum söz konusu olduğunda oradaki oranların da değişmesi gerektiğini düşünüyorum. Teşekkür ederim.
Peki, teşekkür ederiz. Seda Hanım, sizi dinleyelim.
Ben de BTB konusunda yeniyim. Herkese iyi akşamlar. Yeni yönetime de başarılar diliyorum. Ne kadar günümüzün koşulları oldukça değişiklik gösterse de biraz adapte olmaya çalışıyoruz hepimiz. Bütün dünya olarak da yani hani küresel bir durumun içerisindeyiz ve bu oldukça zorlu da bir durum. Adaptasyon süreçleri de çalışmalarımızı sürdürerek onlara uyarlamaya çalışıyoruz süreçlerimizi gibi bir durum var. Ben de BTB konusunda oldukça yeniyim. Hatta bu sene Şubat ayında çok yeni başladı ve hemen bir 10 gün sonrasında da pandemi nedeniyle de karantinadan sürdürüyorum bu süreci. O açıdan çok enteresan oldu benim. Ben de bir anlaşma yapmam nedeniyle gerekliliği gündeme geldi ve bu sürece girdim. Daha önce yarışma projeleri çoğunlukla yapıyordum ve bir gereklilik olmuyordu. Ancak her açıdan, yani hukuki açılardan bazı çerçeveleri tanımlaması anlamında evet BTB ihtiyacı olduğunu ben de düşünüyorum. Ancak tabii ki ihtiyacı olunmaması durumu da olabiliyor ki hani senelerce ben öyle sürdürebildim. Bu da bir gerçeklik. Hani onu da unutmamak lazım. Hizmet sınıfları meselesinde Hayriye Hanım'a katılıyorum doğrusu. Çünkü güncel bir sınıflandırma olmuyor oluşu söz konusu olabilir. Belki yeni tanımlarla onlar değiştirilebilirlikleri var. Yine de uyarlayabiliyor olsak da bunu söyleyebilirim. Bugün daha çok aslında sizleri ben de dinlemek için katıldım doğrusu. Çünkü deneyimler, kişisel deneyimler oldukça önemli. Böyle zaten çoğunlukla tanıyamıyorum sizleri. Yeni tanışıyorum doğrusu.
Peki, çok teşekkür ederiz.
Memnun oldum.
Biz de memnun olduk. Ata Bey, sizi dinleyelim.